Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çamaşır makinesinin ses problemiyle ilgili bildiğimiz her şeyi anlatacağız ki yarın öbürsü gün çamaşır makinenizden sesle alakalı bir problem olduğunda ve evinize usta geldiğinde neyin değiştiğini, gerçekten o parçanın değişip değişmemesine ihtiyaç var mı yok mu bunu anlayabilin diye bu videoyu çekiyorum. Bir de biliyorsunuz pratik tamir videoları diye bir Instagram hesabımız var. Sağ olun, iki yüz yirmi bine yaklaştık orada. Çokça soru geliyor. Soruların en başında da ses arızası geliyor. Çünkü evet, ses gerçekten insanı rahatsız eden bir şey. Şunu da rica ediyorum Instagram'dan bizi takip edenlere. Sorduğunuz sorulara cevap vermem gün içinde maalesef mümkün değil. Aksi takdirde bana çalışmaya vakit kalmaz ama YouTube kanalına girdiğiniz zaman sorunuzu bana sorduğunuz gibi kanalda aratın, muhakkak cevabını bulacaksınız. Şimdi ses arızası ile ilgili en büyük problem hangi parçadan olduğunu tespit edebilmek. Bu videomda bunları size anlatmaya çalışacağım ve arızaların başında, sizi rahatsız eden seslerin başında kazan arızası gelir. Peki kazan gerçekten arızalı mı? Yani ses kazandan mı geliyor? Bunu nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar, çamaşır makinenizin kazanın iç kısmında dalga kıranlar, yani flaplar vardır. Çamaşırınızı tokatlayan parçalar. Şimdi çamaşır makineniz kapalı, hatta fişi de çekin tedbir amaçlı. İçerideki dalga kıranlardan bir tanesini tutuyorsunuz, sağa sola fark etmez. Var gücünüzle çevireceksiniz. Şimdi mikrofonu da yaklaştırıyorum. Sesi dinleyin. Tuttum. Sesi duyuyor musunuz? Bazı arızaları, bazı sesleri anlatabilmek için betimlemek gerekir. Biz de buna şöyle deriz: uçak kalkıyor gibi ses yapıyor mu? Çünkü bunun başka bir tabiri yok. Uçağa binenler bilir. Uçaklar ilk kalkışta aslında bunun gibi çok gürültülü bir ses çıkartıyor. Tekrar yapıyorum sesi. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Aşırı bir uğultu var. Bu gerçekten bir kazan arızası. Peki bunu pekiştirelim, netleştirelim gerçekten kazan arızası mı diye. Yapmanız gereken böyle bir durumda bir de şöyle bir test var. Şimdi baş parmağımı makinenin dış kısmına koyuyorum. Diğer parmaklarımla kazanı kendime doğru, baş parmağıma doğru çekiyorum. Yine sesi duyacaksınız. Boşluğu duyabiliyor musunuz? Artık makinenin rulman yatağı komple dağılmış. Evet, bu gerçekten bir kazan arızası. Bunları yaptıktan sonra artık cihazın kazan dağıttığına emin olabilirsiniz. Kazan arızalarında da şöyle bir bilgi daha vereyim. Eğer çamaşır makinenizin kazanı presli ise tamiri biraz zor. Kestikten sonra rulman değiştirip yerine yapıştırdığınız zaman bazen sorun yaşayabiliyorsunuz. Bunu çok tavsiye etmiyoruz. Yani maddiyat meselesidir, yaptırabilirsiniz, o ayrı. Ama ayrık kazansa, yani vidalı bir kazansa onun tamiri elbette mümkün. Kazanı ikiye ayırırsınız, rulman keçe takılır ve tekrar toplanır, normal bir şekilde kullanırsınız.
Presli dediğimiz kapalı kazanlarda biraz daha problem. En azından işin ehlini bulmanız lazım. Yine bir şey olursa zaten yorum kısmından da sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa. Instagram'dan sorduğunuz soruların cevabı muhakkak YouTube kanalında vardır. Yani arıza kodlarınız zaten hep söylüyorum, arıza kodları nokta net var mesela. Tecrübe ettiğimiz arıza kodlarını paylaşıyoruz orada. Çözümlerini de yazıyoruz. Onu da deneyebilirsiniz. Bu birazcık yazılı olmayacak bir sorun. O yüzden böyle detaylı bir video çekmeye çalışıyorum. Şimdi kazan arızasını anladık. Bir de çok basit olan bir arıza daha var. Çamaşır makinem yürüyor, değil mi? Mesela az önceki söylediğim gibi betimleme. Çamaşır makinem yürüyor diyor kullanıcı. Çamaşır makinesi neden yürür? Amortisörden yürür ama bir de ayak ayarından yürür. Özellikle çamaşır makinesini banyosunda kullananlar, duşunuzu aldınız, zemin seramik, seramik nemlendikten sonra bu kauçuğun, ayaklardaki kauçuğun çok fazla bir önemi kalmaz. Makina gitmek ister çünkü kazan kendisi ağır bir parça. Bir de siz ona çamaşır koyuyorsunuz, yedi sekiz kaç kiloluksa artık. İç kısım ağır kalır, gövde hafif kalır. Ve fizik kuralı diyeyim daha doğrusu, ağır olan şey hafif olanı gezdirmeye çalışır. O yüzden ayaklarının yere tam basması gerekiyor. Şimdi çamaşır makineniz yürüyorsa servis çağırmadan önce şunu yapın. Makinenin karşısına geçin ve makineyi sallayın. Bakın bu makine çok zorlamazsan beton gibi. Ama ayaklarından bir tanesi dengesiz olsaydı şunu yapacak. Şunu yapacaktı. O zaman sizin bozuk olan ayağı bulup açmanız gerekiyor. on yedi anahtar, papağan, pense, hani bunlardan herhangi bir ayağı tuttuğunuz zaman rahat bir şekilde açabilirsiniz. Şunu da cevaplayalım. İzolatör koymak istiyorlar veya çamaşır makinesini yerden yükseltmek istiyorlar. İzolatörler biraz daha mantıklı ama o eski tip altına koyup basmalı makine yükselten parçalar çok fazla sağlıklı değil. Çünkü bunun yere tam anlamıyla basması lazım ve onlar da boşluk yapıyor. İzolatör biraz daha mantıklı. Neden? Çünkü basan kısım kauçuk, alt tarafı sert olduğu için biraz daha mantıklı. Makinenin dengesini bozmuyor. Ayak ayarını anladık. Peki amortisör arızasını nasıl anlarız? Ben anlatabileyim diye makinenin üst kapağını açmıştım ama oldu da siz açmak istemiyorsunuz veya makineniz bir ahşap dolabın içinde, nasıl yapacaksınız? İlk arızada anlattığım gibi dalga kırandan, yani flap'tan aşağıya doğru var gücünüzle bastıracaksınız. Biraz pozisyon değiştireceğim. Şimdi bastırıyorum, ses çıkacak mı görelim. Bakın şunu yapıyorsa, blap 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 diye gezme yapıyorsa, sallanma yapıyorsa bu makinenin amortisörlerinde boşalma vardır. Zaten bitmiş amortisörde şöyle olur. Bunu iki parmağımla bastırdığım zaman sert bir şekilde ben bu makinenin kazanını aşağı yukarı sallayabilirim. Hemen yukarıdan da göstereyim. Dediğim gibi üstünü açtım. Şimdi makinenin kazanından aşağıya doğru bastıracağım. İki elimle. Bakın görüyor musunuz? Artık beşik, tek elle deniyorum.
Buradaki amortisör biraz daha bitik. Yani sağdaki amortisör biraz daha ölmüşe yakın. Sol tarafında kalan biraz daha iyi. Ama tabii bunu değiştirdiğiniz zaman dengeli olması için kesinlikle ikisini birden takım halinde değiştirmeniz lazım. Zaten amortisörü tek değiştirmek diye bir şey de yoktur. Makinenin amortisörü de gidik. Ortalama çamaşır makineniz beş yılı geçmişse amortisörleri zaten kontrol ettirmeniz gerekiyor. Neden? Şimdi çamaşır makinenizin amortisörleri eğer bitikse ve siz o sesten rahatsız olmadan kullanmaya devam ederseniz makine alt kısımdan dengeyi sağlayamaz. Şimdi kazan dengeyi sağlayamadığı zaman da bütün yük yay ve mile biner. Özellikle sıkmada bunun vibrasyon seviyesi çok artacağı için kazan kırma ihtimaliniz çok yüksek. Amortisör değişimleri çok pahalı değildir. Modeline göre fiyat değişikliği elbette var. sekiz yüz liradan başlıyor, bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Bosch'un yeni cihazlarında biraz daha pahalı olabilir veya üç amortisörlerde biraz daha pahalı olabilir. Ama bundan kaçıp kazan arızası gibi büyük bir masrafa, yani beş bin liradan başlayıp sekiz bin liraya kadar çıkan bir masrafa sebep olabilirsiniz. O yüzden benim yaptığım az önceki kontrolleri ara ara yapın. Makinenizden ses geliyorsa düzenli olarak yapın. Arızayı tespit edin ve ona göre servis çağırın. Şimdi bir diğer arıza sebebi. Çamaşır makineniz sıkmaya geçti. Bunu tabir etmesi biraz daha zor. Ama şöyle anlatayım. Çamaşır makineniz sıkma esnasında durur ve sadece pompa yapar. Çünkü süzülen suyu boşaltması gerekir ve orada dengeyi kurabilmesi için biraz bekler makineniz. Şimdi çamaşır makinenizi sıkmada kazan duruyor, yani bekleme konumunda ama pompanız çalışıyor. Orada ses geliyorsa hiçbir şeyi kontrol etmenize gerek yok. Ya pompanızın içinde bir şey var veya pompanız dağıldı, artık ömrünü tamamladı. Tekrarlıyorum, çamaşır makineniz sıkmada, kazan durdu, dinlenmeye geçti, bekliyor. Sadece pompa çalışır, su sesinden anlarsınız zaten. Orada bir ses geliyorsa böyle bozuk para bir şeye vuruyormuş gibi veya metal bir şeye çarpıyormuş gibi, o zaman hiç tereddüt etmenize gerek yok. Direkt pompanızda bir şey var veya pompa arızalı. Onun dışında ses yapacak ne kaldı? Bu da birazcık anlaması zor olabilir ana motorunuz. Az önceki işlemi tekrarlıyorum. Kazan sesini unutmanızı rica ediyorum. Şimdi bakın. Bunun sorunsuz döndüğünü düşünün. Yani bunu çeviriyorsunuz. Uğultulu bir ses yok. Böyle gıylama gibi bir ses yok. Demir demire sürtüyormuş gibi bir ses yok ama tiz bir ses var. Elektrikli arabaların motoru gibi düşünün. Ya da elektrikli arabaya denk gelmişsiniz. Onların böyle ivmelenme sesi vardır ya, ona benzer bir ses geliyorsa ve siz hızlı çevirdiğiniz zaman ses artıyorsa muhtemelen motorunuz arızalı. Şöyle yapalım onu. Makineniz sessiz. Çeviriyorum makinamı.
Makinanız kazanından ses yapmıyor ama az önce bahsettiğim tiz sesiniz var. Şöyle videoyu kesmemek için elimden geleni yapıyorum, uğraşmamak için. Bu arada makinenin, bakın şunu da söyleyeyim, bunu devam edeceğim. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burası paslı. Yani bu makina rulman dağıtmış. Rulman dağıttıktan sonra da kullanıcı kullanmaya devam etmiş. Artık rulmanın pis suyu, paslı suyu aşağıya doğru inmiş. Hatta ana motoruna kadar gelmiş. Çünkü keçe artık suyu zapt edemiyor, suyu tutamıyor. Buradan da anlayabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Yani açtığınız yerde pas varsa, aşırı yağlı bir pas ve kazanın alt kısmında pas varsa rulman dağıtmıştır. Şimdi geliyorum, motor sesini nasıl tespit edeceğiz? Dediğim gibi kazanı çevirdiniz. Kazanınız çok sessiz, hiç problem yok. Ama tiz bir ses var. Makinenin arka kapağını açıyorsunuz. Bu arada tekrar uyarayım, bunların hepsini yaparken lütfen fişi çekin. Tedbir tedbirdir. Şu an elektrikle alakalı hiçbir şeye temas etmedik ama olur diye bir aksilik olur. Kötü bir şeye mahal vermeyelim. Şimdi makinenin kazanındaki şu kayışı çıkartıyorsunuz. Artık motor boşa çıktı. Şimdi tekrar çeviriyorum kazanı. Mesela şunu da anlatayım hatta. Şu kazan arızasını iyice onayladık yani. Kesinlikle kazan arızalı. Şimdi kayışı çıkartıyorsunuz ve kazanı iç kısımdan az önce gösterdiğim gibi tekrar çeviriyorsunuz. Ses gelmiyorsa, az önce bahsettiğim tiz ses, ivmelenme sesi gibi olan ses gelmiyorsa motorunuz arızalı veya motor rulman dağıtmış. Bu şekilde de motorun ses arızasını anlayabilirsiniz. Şimdi bir de sağlam makinede göstereceğim bu yaptıklarımı iyice pekiştirelim diye. Evet, burada da sağlam bir çamaşır makinesi var. Daha doğrusu bizim kazanını tamir ettiğimiz bir çamaşır makinesi var. Makine çalışıyordu, kapalı konuma getirdim. Şimdi aynı işlemleri kazandan başlayarak yapıyorum. Şimdi kazanın içindeki dalga kıranı tuttum. Lütfen sesi dinleyin. Var gücümle çeviriyorum. Sesi duydunuz mu? Üçüncü anlattığıma da geleceğim. Bakın kazanda hiç ses yok. İvmelenme sesini duydunuz mu? Bu duyduğunuz ivmelenme sesinin rahatsız edeni motor arızasıdır. Ha, müşteri bunu kabul etmedi. Yani çalışsın, devam etsin, problem yok dedi. O kendi tercihi. Bu arada motor ses yapıyor diye illa değiştirmeniz gerekmiyor. Katlanabiliyorsanız problem yok. En fazla ne olur? Bir gün tık eder durur. E, motoru komple değiştirmeniz gerekir ama her halükarda değiştirildiği için sonuna kadar kullanmak sizin hakkınız. Tekrar çeviriyorum. Kazanda hiç ses yok. Böyle bir problem yoksa kazanınız arızalı değildir, sağlamdır. Şimdi amortisör testi yapıyorum. Bunun da üst kapağı açık. Bakın bastırıyorum. Bak iki elimle var gücümle aşağıya doğru bastırıyorum. Giderken bile beni itmeye çalışıyor. Yani tutuyor kendini.
Bunun amortisörleri sağlam. Eğer sıkmaya geçtiğinde motor durup rolantide beklediğinde cihaz sadece su boşaltırken de ses yapmıyorsa pompam da sağlam. Rahat bir şekilde makinamı kullanabilirim. Videoyu biraz uzun tuttum, detaylı tutmaya çalıştım. Yine benim atladığım bir şey varsa siz yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Ama şunu garanti ediyorum, aradığınız arızaların çoğu YouTube kanalında muhakkak var. Instagram'dan da kısa videolarla bazı şeyleri pratik olarak anlatmaya çalışıyoruz. Zaten hesabın adını da o yüzden pratik tamir videoları olarak koyduk. Yine dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Hem Instagram'dan hem buradan. Sizden tek ricamız bize destek olmak için sadece YouTube kanalımıza abone olmak. Bunun için herhangi bir maliyet yok, herhangi bir masrafınız yok. Abone olun. Yeni çektiğimiz videolardan haberinizin olması için de bildirimi açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.